Bazı zihinler vardır. Dünyayı anlamak isterken kendini kaybeder. Gerçeğe o kadar yaklaşırlar ki sonunda bir deliliğe sürüklenirler. Friedrich Nietzsche işte bu zihinlerden birisiydi. Bir filozof ama aynı zamanda deliliğin sınırında yürüyen bir adam. on dokuzuncu yüzyılın ortası, aydınlanma çağı tüm hızıyla sürüyor. Bilim, akıl, ilerleme düşüncesi her yere yayılmış durumda. Ama bu yeni çağın bir bedeli var. İnsanlık, yüzyıllar boyunca sığındığı inançların sıcaklığını kaybetti. Ve Nietzsche tam bu dönemde sahneye çıktı. Şen Bilim adlı kitabında şöyle yazdı. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Bu söz bir kutlama değildi, bir çığlıktı. Deliliğin eşiğinde bir adamın attığı çığlık. Ama belki de hepimizin duyması gereken bir çığlıktı. Çünkü Tanrı'nın ölümüyle birlikte insan da anlamını kaybetti. Artık neye inanacağımızı, neden yaşadığımızı bilmiyorduk. Toplum yozlaşmıştı. Ahlak sarsılmıştı. Ve Nietzsche bu boşluğun adını koydu. Nihilizm. Yani hiçbir şeyin anlamı yok. Bu tehlikeyi herkesten önce fark etti. on dokuzuncu yüzyılda fark etti. Ama biz yirmi birinci yüzyılda hala aynı sorunla yaşıyoruz. Eğer insan kendi anlamını yaratmazsa hiçliğin içinde boğulacak. Nietzsche bu noktada bir fikir ortaya attı. Üst insan. Üst insan toplumun değerlerini körü körüne kabul etmeyen, kendi yolunu çizen, acıdan kaçmayan insandır. Çünkü acı düşman değildir. Acı öğretmendir. Acı çekmek insanın olgunlaşması demektir. Gerçek büyüme acının içinden geçmekle olur. Ama herkes bunu yapamaz çünkü çoğumuz sürüyü takip ederiz. Nietzsche buna köle ahlakı der. İtaat eden, korkan, cezadan çekinen insan ahlakı. Oysa efendi ahlakı gücü, cesareti onurlandırır. Efendi ahlakına sahip biri kendi değerlerini yaratır. Kendi yasasını yazar. Bu bencilce değildir. Yaşamı sahiplenmenin en dürüst biçimidir. Ama çoğu insan başkalarının değerleriyle yaşar ve farkında bile değildir. Çoğu zaman sizi en çok seven insanlar özgürlüğünüzü elinizden alanlardır. Sizi koruduklarını söylerler ama aslında sizi zincirlerler. Gerçek sevgi bırakabilmektir. Nietzsche yalnızca insanı değil, zamanı da sorguladı. Zamanın düz bir çizgi değil, bir döngü olduğunu söyledi. Bu fikre ebedi dönüş adını verdi.
Bugün yaşadığın her şey, acıların, sevinçlerin, pişmanlıkların sonsuz kez yeniden yaşanacak. Peki aynı hayatı tekrar yaşamak zorunda olsan, onu aynı şekilde yaşamak ister miydin? Sonunda Nietzsche bir sonuca vardı. Amor Fati. Yani kaderini sev. Kaderle savaşma, onu reddetme, ona sarıl. Çünkü kaderini sevmek, kendi hayatının sorumluluğunu almak demektir. Seni var eden şeyler acıların, hataların, kayıpların. Hepsi sensin. Ve Nietzsche şöyle dedi. Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir. Ama düşünmek onu mahvetti. Bir gün sokakta yürürken kırbaçlanan bir at gördü. Dayanamadı. Koştu, ata sarıldı ve ağladı. Seni anlıyorum dediği rivayet edilir. Sonra yere yığıldı ve bir daha hiç eskisi gibi olmadı. Zihnin kapıları kapandı ya da belki bizim görmediğimiz bir yere açıldı. Nietzsche bize sadece felsefe bırakmadı. Bize ayna bıraktı. O aynaya baktığında ya korkarsın ya uyanırsın. Ama eğer bakma cesaretini gösterebildiysen zaten değişmeye başlamışsındır. Tanrı öldü. Ama belki de Tanrı'nın yerini biz almalıyız. Kendi anlamını yaratan, kendi kaderini seven ve kendi karanlığından ışık çıkaran insan. İşte Nietzsche'nin görmek istediği üst insan buydu. Bazı insanlar dünyayı değiştirmez. Sadece onu daha derin görmemizi sağlar. Nietzsche onlardan biriydi ve belki de en cesuru. Teşekkürler Nietzsche.